on yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Diyarbakır'da doğmuştur. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Ankara Üniversitesi Tiyatro Bölümü Oyunculuk Anasanat Dalı mezunu olan ve Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda yarı zamanlı şan eğitimi alan sanatçı, Ankara Sanat Tiyatrosu'nda, Ankara Deneme Sahnesi'nde, Trabzon Devlet Tiyatrosu'nda, Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda ve özel tiyatrolarda görev yapmıştır. Oyuncu Kanal D'den Fox'a transfer olan, yapımcısının Fatih Aksoy olduğu Med Yapım imzalı Umutsuz Ev Kadınları adlı dizide Yasemin karakterini iki bin on bir ve iki bin on dört yılları arasında canlandırmıştır. Sınır, Acı Aşk, yetmiş ikinci Koğuş, Rüzgarda Salınan Nilüfer, Ekşi Elmalar, Beni Çok Sev filmlerinde rol almıştır. Fi, Şeref Bey ve Uysallar internet dizilerinde oynamıştır. Ayrıca on iki farklı tiyatro oyununda rol almıştır. Ferhunde Hanımlar, Vasiyet, Havada Bulut, Gümüş, Vazgeç Gönlüm, Umutsuz Ev Kadınları, Serçe Sarayı, Kayıt Dışı, Bir Aile Hikayesi yer aldığı dizilerdir. Son olarak Show T V'de yayınlanan Oğlum dizisinde Zeynep karakterini canlandırmaktadır. En iyi kadın oyuncu ödülü başta olmak üzere on beş farklı platformdan ödüller almıştır.